Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Bayağıdır oynamıyorduk arkadaşlar. Özlemişsiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? The Claw makinesinden Huge Pet çıkartmaya çalışacağız. Tam 300 tane token'ım var. O yüzden bir sıkıntımız yok. Aynı zamanda yan hesabımdan geçmişte aldığım uygun fiyatlı Huge Pet'lerin hepsini satıyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar elmas kasacağız ve ne kadar kar yapmış olacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi bir jeton vererek şurada çarpı 50 bir pembe ek gördüm. Onu almaya çalışıyorum. Aynı zamanda sağ alt köşede arkadaşlar küçük bir ekrandan da yan hesabımı izleyebileceksiniz. Satmış olduğumuz huge'leri oradan görebileceğiz arkadaşlar. Ben şimdilik şu pembeyi bir almaya çalışayım, bakayım tutturabiliyor muyuz? Hadi oğlum, yes. Tek attık arkadaşlar. Tek attık ama önemli olan içinden ne çıkacak, değil mi? Cacık çıkmaması <laughs> lazım içinden. Bakalım ne geliyor. Düşürmeden ne getirdi, helal olsun. Bakalım ne geliyor. Hadi oğlum. Abi şaka mı bu ya? Şimdi şurada bir tane de yeşil var arkadaşlar. Yeşili yakalamaya çalıştım. O da çarpı 10 şans var üstünde. Onu da düşürmeden getirirse bakalım içinden ne gelecek arkadaşlar. Çok merak ediyoruz. Çarpı 10'dan çok büyük beklentilerim yok ama derken Mythic Pet geldi. Şimdi arkadaşlar ben biraz AFK çünkü kahvaltı yapmadım. Hemen kahvaltı yapacağım. Buradan da yan hesabım satabildiği kadar huge pet satsın, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, kahvaltımı yapıp geldim. Bayağı bir pet satmışız. Hala da satmaya devam ediyoruz galiba. Ne oluyor anlamadım. Neyse ben şimdi şurada bir mavi var. Onu gözüme kestirdim arkadaşlar. Hadi oğlum bunu bir tutturabiliriz derken bir tane daha pet sattık. Şu pozisyon iyi gibi arkadaşlar. Oğlum bir tane daha satıp satıp duruyoruz. Benim arkadaşlar konsantrasyonumu bozuyorlar ama bunlar ya. Bak yanlış yere attım onlar yüzünden, gördünüz mü? Şu an tutturacağız gibi arkadaşlar. Bakalım tam üstüne attık. Evet tutturdum abi. Nihayet tutturdum. Bir pet sattıkları için konsantrasyonum <laughs> bozuldu. Bu arada çok sallıyor ya. Kesin düşürecek bak. Düşürecek bak. Aynen düşürmedi <laughs> arkadaşlar, getirdi. Bakalım içinden ne geliyor? Çarpı 20. O Shiny Golden Arcade Dragon Event peti geldi. Şimdi bir tane de yeşil yakaladım arkadaşlar. Bakalım bu yeşilin içinden ne çıkıyor? Çarpı 10 bunun da biliyorsunuz şansı. Hadi oğlum senden de güzel bir şey bekliyorum. Yine event geldi. Fena değil ama huge gelse daha iyi olur <laughs> bence. Şimdi yumurta kalmadı. Server'a tekrardan gireceğim arkadaşlar. Gir çık yapıyorum derken bir pet daha sattık. Evet bak yeniden girdim, pembe yakaladık. Gördünüz mü arkadaşlar? Pembemiz var bir tane, onu almaya çalışacağım. Şu pozisyon iyi derken bir tane daha satış yaptık. Arkadaşlar konsantrasyonumu bozmayın. Ne zaman güzel bir şey bulduğum zaman arkadaşlar alttan pet satıyorum. Ona bakarken de konsantrasyonum bozuluyor. Bak düşürecek bak.
Bak sallana sallana getiriyor. Belliydi düşüreceği ya. Bir tane daha pet sattık. Neyse en azından aşağıda kazanç. Yukarıdan kaybediyoruz, aşağıdan <laughs> kazanıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan almaya çalışacağım ben o egg'i. Hadi oğlum hadi, çarpı 50 bırakmamamız lazım, almamız lazım arkadaşlar. Tutturduk mu? Tutturduk. Çok değişik tuttu yalnız, böyle düşüyormuş gibi oldu falan derken tutturdu, getiriyoruz arkadaşlar. Getir getir getir. Hadi be oğlum be, çarpı 50'sin sen. Ek. E. Aa, egg'imi yuttu Preston abi. Lan egg'imi verin. <laughs> Abi hayır ya, egg'im yok arkadaşlar. Ha geldi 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 geldi. İçinden ne çıkacak? İçinden ne çıktı? Ya cacık çıktı ya. Hayır abi, değiştiriyor bu ya. Bilerek vermedi peti, içindekini değiştirdi ya. Şimdi arkadaşlar ikinci ekrana geçtim. Yani yan hesabımıza geçtik. Bakalım neler sattık, çok merak ediyorum. Yani bayağı bir şey sattık. Altta takır tukur elmas sesleri geliyordu çünkü. Ne sattığımı merak ettim. 93'e bunu satmışım mesela. 117'ye bunu satmışız arkadaşlar. 100'e bunu satmışım. Güzel. Lan ben bunları 80'den falan almıştım zamanında. 77'den aldım zamanında arkadaşlar. Bunu da 80'den almıştım. 102'lere falan okutuyoruz. Bayağı 20 milyar 20 milyar 30 milyar 30 milyar kar yapıyorum arkadaşlar. Güzel satışlar yapmışız. Bakalım, bunları çok hatırlamıyorum kaça aldığımı falan ama gerçekten uygun fiyatlara aldım arkadaşlar ben bunları, biliyorsunuz zaten. Bayağı bir satış yapmışız arkadaşlar. 170'e de bunu okutmuşuz. Güzel güzel, not bad. Şimdi ben tekrardan ana hesaba geçtim arkadaşlar, birinci ekrana. Şuradan bir yeşil var. Yeşilin içinde de huge var bence. Onu tutturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Derken bak bir tane daha pet sattık alttan arkadaşlar. Böyle böyle konsantrasyonumu bozuyorlar. Sonra ben tutturamıyorum. Bakalım tutturabileceğiz mi? Evet, tutturamadık. Gene konsantrasyonum <laughs> bozuldu ya. Elimiz boş bir şekilde geliyor makine arkadaşlar. Tekrardan tutturmaya çalışacağım bakalım derken bir pet daha sattım abi. Ne oluyor ya? Sonunda tutturdum abi. Sonunda tutturdum ve bakalım içinden, o kadar uğraştım, içinden ne çıkacak <laughs> çok merak ediyorum gerçekten. Cacık çıktı gene. Hayır ya, var ya çok uğraşmıştım bunun için. Şimdi bir de mavi tutturdum arkadaşlar. Getir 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 getir. Maviyi getir bize. At onu, at onu. Göster bakalım ne var içinde. Hadi oğlum hadi hadi. Abi yine event Ege ya. Yine event peti daha doğrusu. Şimdi de yeşil yakaladım arkadaşlar. Hadi 10 çarpı 10, hadi oğlum bir şeyler çık artık. Yeter lan, 3 ver yeter, ver artık. Ver diyeceğim, legendary geldi ya. Bu sefer de oltaya yeşil takıldı arkadaşlar. Yeşili getiriyorum. Yeşilden ne çıkacak? Çarpı 10 arkadaşlar, biliyorsunuz zaten artık. Oo, rainbow. Wow, güzeldi bu, güzeldi bak. Yeşilleri çok sevdim. Bir yeşil daha yakaladık arkadaşlar. Hadi oğlum hadi. Ne çıkıyorsun?
Ya abi yapma artık, yeter ya. Yeter ya. Jetonumuz var arkadaşlar. Devam ediyoruz derken bir pet daha sattım. Aşağısı 2 trilyon elmas oldu şu an arkadaşlar. 8 milyardan 2 trilyon küsüre çıktı şu anda gördüğünüz gibi. Şu maviyi de yakalarsam arkadaşlar şöyle bir yakalamaya çalışayım. Yine yakalayamadım. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar derken bir pet daha sattım abi. Çatır çutur pet satıyoruz lan aşağı taraftan. Ne oluyor <laughs> anlamadım şu an. Abi yanlış tuttum ya. Olsun, bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bir daha deneyeceğiz derken ben pet satmaya devam mı ediyorum? Sürekli elmas sesi geliyor. Bu sefer oltaya mavi geldi arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi lan. Hadi lan artık lan, güzel bir şey çek. Yeter lan. Yuh ama ya abi, yuh be. Yuh be. Şimdi de oltamızın ucunda yeşil bir egimiz var arkadaşlar. Çarpı 10 değerinde, hadi oğlum. Hadi çarpı 10. Ya event egi geliyorsun. Neyse yine iyi tabi ama. Bir yeşil daha yakaladım. Artık event event gelme bana, huge gel derken bir duraksadı orada, bir şey oldu. Bak Preston abi sürekli oynuyor benim eklerle. Mythical geldi ya. Bak oynuyor bu, gerçekten oynuyor. Ben yeşilleri bayağı bir sevdim. Tutup tutup yeşil yakalıyorum arkadaşlar şu anda. Çarpı 10 bir tane daha geldi. Hadi oğlum. Hadi lan. Ama yeter be. Vallahi bıktım ya. Denemeye devam arkadaşlar. Derken bir pet daha sattık. Yine yakalayamadım. Bak sürekli aşağıdan pet satıp duruyorum. Dikkatim oraya gidiyor. Tamam, tekrar deniyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Jetonumuz var. Devam ediyoruz denemeye. Şöyle bir pet daha sattık. Abi niye ben böyle çatır çutur satıyorum? Ucuza mı satıyorum anlamadım gitti arkadaşlar. 3 trilyona çok yaklaştık bu arada. Random daldırdım ha. Aa tuttu mu? Hayır, düşürdüm işte. Random attığım için düşüyor ve ben aşağıdan hala pet satmaya devam ediyorum. Şu an kafam allak bullak oldu. Çok karıştırdım ya. Bir tane de sarı yakaladık. Çarpı 5 arkadaşlar. Bakalım bu çarpı 5'ten ne geliyor? Abi legendary geldi. Çarpı 5'ler hiç iyi değil ya. Evet arkadaşlar, oradan huge çıkartamadım. Birazcık da sıkıldım açıkçası huge çıkmayınca. Bu sefer şöyle yapacağım. İki hesabımla birden AFK kalacağım. Bakalım kaç tane huge pet satabileceğiz veya kaç elmas kasabileceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük yeter bence. Tüm huge'lerimizi ve kastığımız tüm elmasları bankaya depozitlemiş oldum. Şimdi bakalım günün sonunda neler olmuş arkadaşlar. Bugünlük bu kadar çünkü harbiden yoruldum ya. Bayağı yorucu bir video oldu. Şöyle bir yan hesabımın bankasına gidip hem huge'leri hem de tüm elmasları çekeceğim. Şimdi düz hesap 5 trilyon kendi bankama depozitledim arkadaşlar. Bakalım ne kadar elmasımız oldu. 22 trilyon, gerçekten iyi. Şimdi arkadaşlar 22 trilyonumuz var bankamızda. Artı üstümde bu kadar huge pet var. Bunları da satarsam toplamda 40 trilyon eder mi? Yani çok merak ediyorum. 40 trilyon elmasa ulaşabilir miyiz? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla Pet Simulator X videosu istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı, abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.